Burada başladığımız mesaiyi ifade edemedik. Madem öyle bir video ile ifade edelim. Biraz önce YouTube'da e, ön sıralara çıkmış bir e, vatandaşın Herbalife hakkında atıp tuttuğu bir e, videoyu izledim. Meslek erbabıydı kendisi, diploma sahibi bir vatandaştı. Allah Allah, üfürüyordu, savuruyordu, şöyle yapar böyle yapar falan filan. Muhakkak izlemelisiniz o videoyu. Çünkü o bize yardımcı oluyor sağ olsun. Ee, yani taraftarsındır belki sen de. Tam da sana göre izlersin, orada şey olursun falan. E, e, ta, bak tam ben de böyle düşünüyordum falan filan yaparsın. E, e, tarafı olursun ya da biz e, anlamaya çalışırsın, anlamaya gayret gösterirsin. Çünkü biliyorsun ki ormanı yakanlar olduğu gibi, ormanı gereksiz görüp yakanlar olduğu gibi, ormanı gerekli görüp de kurtaranlar, ormanı e, büyütmeye çalışan insanlar da var hayatta. Hayatta çok çeşitli insanlar var. İnsan için de böyle. İnsan çok fazla, gereksiz insan bir kalabalığı var deyip de ona göre davranışlar, politikalar, siyasetler güden e, insanlar olduğu gibi insanın her biri değerli, her bir insan çok değerli deyip onu ayakta tutmaya, onu iyi tutmaya çalışan insanlar da var. Hangi tarafın seni kapsamasını istersin ona kendin karar vereceksin tabii ki. Ee, öyle bir bağlamda baktığında da o videoyu o şekilde de değerlendirdiğinde de bir takım şeyleri anlayabilirsin, algılayabilirsin. Çünkü alttaki yorumlarda da yığınlarca e, beslenicinin sonuçlarıyla alakalı muhteşem bir alan açmış kardeşim sağ olsun. Bize yardımcı olma gayretinde tabii ki e, bilinçli ya da bilinçsiz bilmiyorum ama ben o videoyu beğendim. Ee, insanlar atıp tutsunlar çünkü, çünkü çok değerli bir şey. Markayı da zikretsinler atıp tutarken. <laughs> O da çok e, harika. Çünkü e, üzerine yok ya. Yani eğer bir diploma sahibi uzman onun üzerinde kötülemeye dair de konuşuyor olsa üzerinde konuşmuş oluyor kardeşim. Çok değerli olduğu için üzerinde konuşmuş oluyor. Çekemediği için derler ki atalarımız, meyve veren ağacı taşlarlar. Değil mi? Saygılar. Kolay gelsin. İyi işler.